Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog yapıyoruz. Ev vlogu. Yeni evimize hoş geldiniz arkadaşlar. Aslında da şeyler, bulaşık makinesi, fırın falan takılmadı daha. Rize'ye hoş geldiniz. Rize.
Mobilya
O. Şöyle kablo var.
mobilyalar da olabiliyor.
Arkadaşlar banyomuz böyle.
Yapıyor musun?
Klima hemen gördü beni, çalıştırdı. Kamera.
Alsana ya. Almak istiyorum oğlum.
Görüyor musunuz?
Paylaşalım, paylaşalım. on bin lira göndersene bana.
Hiçbir şey çalışmıyor şu an arkadaşlar.
Ya alalım ya. Ne olur.
Arkadaşlar şöyle salonumuz büyük. Televizyon aldık.
Ya yaptıramayız.
Şuraya koyacağız.
yirmi dört bin lirayı buraya yaptıramayız.
Bekle şuraya. Allah. Gösteremedim ki. Arkadaşlar buraya koyacağız. Burada uydu muydu var. Buraya koymamız için. Burada uydu muydu var. Uydu kablosu, priz, internet bağlılığı. Burası da mutfağımız, Fransa camları.
Ya ya almak istiyorum.
İşte.
Mislik var, güzel.
Arkadaşlar altını bırakmışlar böyle, biz de doldurduk.
Mislik var marka güzel o.
Arkadaşlar şöyle göstereyim kapağını.
O O L olduğunu daha pahalı.
Çamaşır makinemiz yeni. Yeni takıldı.
Tamam, al o zaman.
Adamımız da var arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Vlog gelir mi? Vlog gelir mi? İşte geldi vlog. Alın size vlog. Arkadaşlar balkonu göstereceğim birazdan ama biraz oturalım yani. Ya da dışarı çıkıp size dışarıyı göstereyim. <laughs> Tamam. Birazdan geliyorum. Arkadaşlar buradayım. Balkonu şu anda gösteremem. Dışarı çıkacağım. Balkon bütün mükemmel. Heyecanlanmanız için söylüyorum arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkıyoruz.
Yukarısı Hilal'lerin. Hilal'i tanıyorsunuz. Bu arada Hilal'i tanıyorsunuz. Bu e, Hilal'in kanalı. Hilal'in babasının burası. Burası da babamın bura. Gösterdiğim böyle yanıyor ışıklar. Gösterebiliyor muyum? Heh. Bak kapatacağım, bekleyin. Ama buradan bakınca turuncu çok güzel. Dış kapımız. Hiloşko kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dışarı çıktık, çok gölge var. Bak bura bizim ev. Göstermiştim. Her yer kum arkadaşlar. Kum. Her yer kum arkadaşlar. Her yer kum. Arkadaşlar burada bir kedi vardı. O nerede bilmiyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Burada kedi var mı? Burada mı kedi? Hayır, burada değil arkadaşlar. Arkadaşlar biz en iyisi ne yapalım? Arkadaşlar Fiat araba var burada. Gri evi görüyorsanız ama like atın. O işte bizim ev. İşte arkadaşlar. Böyle dağın ortasındayız. Tövbe estağfurullah. Dağın ortasındayız. Asla yaylaya gitmem yani. Yaylaya giderim de orada yaşamam ben. Babaanneniz varsa like atın. Arkadaşlar bu ara biraz e, düşüyoruz, artıyoruz. E, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Kimler abone olduysa ismini belirsin, ben de ona abone olayım. Unutmayın. Kim abone olursa ben de abone olurum. Yeni çıkardım bunu. Arkadaşlar isminizi belirtin. Ben YouTube'a yazayım. YouTube Stüdyom'dan hepinize abone olacağım. yedi abone ol, ol, olduğumuz için teşekkür ederim. Ki bana abone ol, olduysa Allah razı olsun. Arkadaşlar şöyle.
Bu aralar iyiyim. Ve çok duygulandım sizin için. Ee, ne yaptım? Ne yaptınız biliyor musunuz? Kanalıma bakmadım. Şu an sekiz aboneyim sanırım ya da yedi. Arkadaşlar. Sizin için onca çebe, eve, emek harcıyorum. Ama siz emeğini vermiyorsunuz. Ama bu aralar verdiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kim abone, abone olduysa ben de ona abone olacağım. Unutmayın, kanalınız varsa like atın, göreyim ben. YouTube Studio'mdan. YouTube Studio'dan abone olacağım. Tek tek ee, tek tek şey yapacağım yani. Tek tek sıralayacağım. Abone olacağım. Kaç videonuz var? Severim, like atarım. Like atmam da belki. Like atarım belki ha. Evet, like atarım ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar buraya mama. What the hell? Buraya mama. Mama koymuştu. Arkadaşlar bizim kedicik yemiş. Neredesin lan? Neredesin? Neyse arkadaşlar. Keşke kedi burada olsaydı da gösterseydim. Arkadaşlar ev, ev güzelse like atın. Çok like istedim, özür dilerim. Arkadaşlar üstü göstereceğim size. İnşallah üstte bir şey. Korkuyorum ama. Üf, yakıyor. Hilallerim burası arkadaşlar. Arkadaşlar güzelliğe bakın Hilal'in. Hilal'in evi. Banyoda biri mi var ama? Burası da banyo sanırım. Ha? Of, iki tane banyo var. Korktum lan. Oğlum, onun iki tane banyo var. Biri bana bakıyor. <laughs> Biri bana bakıyor gibi hissettim ya. İki tane banyo var. Issız. Issız. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Like atmanız da olur arkadaşlar. Kayıttayım şu an. İşte Karadenizliler. Arkadaşlar işte böyle. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada balkonu gösterecektim size. Göstereceğim, hiç unutma. Umutunuza da düşürmeyin. Allah demiş ki umutunuzu düşürseniz hiçbir şey yapamazsınız. Ama pes etmezseniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın. Kalp diyorum size. On kalp diyeceksin yorumlarda. Yorumları kapatırım belki, bilmiyorum arkadaşlar. Ya kapatmam ya kapatırım arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı yani doldum lan. Bakamıyorum, daldım. Arkadaşlar dar, dal, daldım ha. Geçtim. Arkadaşlar çok güzel burası ama soğuk. İstanbul nasıl, yorumlara yazın. Burası çok soğuk. Öyle bir soğuk ki yaylada kar yağıyor ama. Biz yaylada değiliz ama. Ama bayağı üşüyorum şu an. Bacaklarım buz gibi. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hemen içeri geçelim. Arkadaşlar bugün balkonu göstermeyeceğim.
Duvar delinecek.
Ama balkon mükemmel. Başka bir gün göstereceğim.
Dolabın şeyinden
Öyle saatimiz var ama şey olmadı.
delik delinecek. Niye yapılmasın?
Buzdolabı da delik var. Kur'an var. Kerim var. Yasin var.
Falan var.
Elimde şeylerim var. Kolonya, kolonya var. Önce siz.
Taktı kafaya, yok olmaz.
Dur sıkayım.
Olmaz diyor. Dolabın içine koyalım.
Tamam arkadaşlar.
Ya dolap yok zaten ya, neyini koyacaksın dolabın? Belki yaptırırsa şimdi yaptırırız, bir daha kalır.
Arkadaşlar sıradaki videom ne olsun yorumlara yazın.
Takacak şey yapacak.
Bak çıktığım yer. Bekle göstereceğim arkadaşlar. Benim odadan gö gösterilmez. Ama çıktığım yer arkadaşlar. Çıktığım yer. Arkadaşlar daha fazla böyle, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun yeter. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Böyle karışık.